Merhaba. Sosyal medya arkasıyla karşınızdayım. Sosyal medya derken Twitter'da yaptığım paylaşımlar, beğenilerim ve tweetlerimi değerlendirmeye çalışacağım. Hazır mısınız? Yine sosyal medyada ilginç paylaşımlar, ilginç konular var ve bizi ilgilendiren bir takım bazı olaylar var. Bir önceki videomda bu konuya biraz değinmiştim ama bugün biraz daha geniş değineceğim ve gece çok önemli canlı yayınım olacak. Gündemi hep birlikte tartışacağız. Siz soracaksınız, ben yanıtlamaya çalışacağım. Hazır mısınız? Bakalım sosyal medyada neler paylaşmışım, neler retweet etmişim. Şöyle önce şuradan başlayayım. Geçen hafta çok enteresan, zannedersem Konya'da bir konser sırasında bir genç araya dalıyor. Onunla ilgili hemen o videoyu bir kez daha anımsayalım. Çünkü çok ilginçti. Özellikle Konya'da yapılıyor olması bir hayli ilginçti. Bir izleyelim bakalım şunu.
Saklamam. Öldüğümde çalgıcı.
Konya uyan artık. AK Parti'ye oy verme.
<laughs> Şaşırıyor herkes. Yani çocuğu, genci medeni cesaretinden dolayı kutlamak gerekiyor. Konya'da çıkıp böyle bir şey yapmak gerçekten biraz yürek ister. Bu genç arkadaşımızı da kutluyorum ama yani Konya uyan artık, Konya oy ver demek de bu işler olmuyor. Konyalılar yine bildiğini okuyacaklardır. Çünkü Konya daima her zaman muhafazakarlara destek olmuştur, oy vermiştir. Muhafazakar bir çevre olarak bilinir. Bursa'da çok farkında değil aslında. Bursa'da yıllardır, yıllarca sağ ve muhafazakar partilere oy vermişlerdir. Bakarsınız Bursa'da da bir genç çıkar. Gerçi çıkmasına gerek yok. Sokak röportajlarında biz sürekli mikrofon uzatıyoruz ve bu gençlerin, zannedersem Konya'da sokak röportajı yapan bir kanal yok. Bilmiyorum, varsa bile ben duymadım. Bursa'da biz gençlerin nabzını zaten tutuyoruz sen ne dersin olarak. Bakalım daha neler var. Şöyle biraz ileriye gideyim. Mesela ben bir tweet atmışım. Berk Acar, Cumhuriyet tarihinin ilk Ermeni kaymakamı oldu diye bir haber var. Ben de demişim ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysa Ermeni, Kürt, Rum, Türk, Laz veya Arnavut olup olmadığına değil, insan olup olmadığına bakmak lazım. Bakmak gerek. Ama işte ülke öyle bir hale gelmiş ki T C vatandaşı bir Ermeni kaymakam olunca haber olabiliyor. Darısı değil belediye başkanlığı, hatta başbakanlığının başına diye böyle bir tweet atmışım. Gerçekten ya birçok Ermeni, Rum ve diğer etnik insanlar yaşıyor bu ülkede. Neden bir Ermeni belediye başkanı ya da kaymakam olunca haber oluyor? Belediye başkanı olmuş muydu bu arada bilmiyorum ama milletvekili olduklarını biliyoruz. Milletvekili olabiliyorsa Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir Ermeni elbette ki kaymakam da olabilmeli, vali de olabilmeli, başbakan da olabilmeli. E, Londra'da bir Müslüman belediye başkanı olmuştu. Bildiğim kadarıyla Hollanda'da, Rotterdam'daydı. Rotterdam belediye başkanı bir Müslümandı. Demek ki olabiliyor, olabilmeli. Günümüz dünyasında her insan yaşadığı ülke içerisinde, yaşadığı ülkeye saygı gösteriyorsa insanlarına, toplumuna her şey olabilmeli diye düşünüyorum. Devam ediyorum tweetlerime. Bu Üstün Dökmen'le ilgili bir paylaşım vardı. Gördünüz mü bilmiyorum. Üst, Üstün Dökmen Armağan Çağlayan'ın YouTube kanalına konuk olmuştu. Ve orada başörtüyle ilgili bir takım sözler sarf ediyordu. Sadece başörtüyle ilgili de değil. Muhtemelen eğer videoyu izlemediyseniz Armağan Çağlayan'ın kanalında girip izleyebilirsiniz.
Mezunu psikoloji bitiren ya da psikolojik danışmayı bitiren, e, ekstra seminerler alıp aile terapisti olabilir.
Ben izledim. Baştan sona izledim ve tamamen Üstün Üstün Dökmen hocamız kendi kişisel görüşünü söylüyor ve diyor ki eğer bir psikiyatr, bir psikolog, eğer bir rehber eğitmen kapalıysa, başı türbanlıysa bu işi doğru yapamaz.
Ama sosyolojiyi bitiren, hemşireliği bitiren, çeşitli alanları bitiren aile herhangi orada e, rehber öğretmenlerin e, çoğunluğu, yani yaklaşık yarısı yani başörtülü.
Sadece başı türbanlı olarak da kastetmiyor. Mesela diyor ki rozeti olabilir diyor.
Söylediğim aynen şu, aynen şu.
Mesela benim Atatürk rozetim var.
Hocam tek bir göstermişim sözüme, bunlar temel tepkilerdir ve tepkiler.
Ben Atatürk rozetimi çıkarıyorum ki belki gelen hasta, gelen kişi Atatürk'ten hoşlanmıyor olabilir.
Yani troll kendini saklayan, e, cesur olmayan, korkak, e, yani kapalı çalışmayan kişiler.
Benim anlatacaklarımdan rahatsız olabilir diye düşünüyor. Ya da bir takım rozeti olabilir. Yine aynı şekilde Atatürk'le ilgili örnek veriyor.
Muhatap. Şimdi söylediğim aynen şudur.
Ben Atatürk rozeti takıyorum diye o Atatürk sempatizanı olabilir.
Hatta yazıda daha sonra aynen yazdım ve savundum.
Benim onunla ilişkim, diyaloğum zarar görebilir diyor.
Bir eczacı başörtülü kesebilir.
Fakat insanlar ne yaptı?
Bence mimar olabilir.
Çıktılar bütün Üstün Hoca'nın diğer söylediklerini göz ardı ederek konuyu sadece başörtü konusuyla değerlendirdiler.
İnşaat mühendisi kadın olabilir. Öğretmen olur mu? Milli Eğitim izin verdiği için, Milli Eğitim izin verdiği için başörtülü e, şey olabilir.
Ama Üstün Dökmen sadece başörtü üzerinden söylemedi ki. Ha bir de herkes öyle bir yüklendi ki Üstün Hoca'ya, sanki Üstün Hoca C H P'nin bir ferdiymiş gibi.
Yani öğretmen olabilir. Bir takım mesleklerde başörtülü olabilir.
Sanki Atatürkçülük, C- Cumhuriyet Halk Partilik ya da solculuk ya da her neyse Üstün Dökmen'den soruluyormuş gibi bütün muhafazakar kesim <laughs> Üstün Hoca'ya yüklenmeye başladı.
Hakime, savcıya karışmayalım denilebilir. Olabilir. Başörtülü psikolog, başörtülü psikiyatr, başörtülü D D R uzmanı olması meslek.
Ben de demişim de aynen şöyle dediklerimi, tweetimi okuyorum size. İyi de adam sadece başörtülü olanlara değil, diğer tüm siyasallaşmış ya da tarafkirlik ifade eden simge ve kavramları da eleştirmiş. Neden onları yok sayıp sadece konuyu türban ve başörtüsü üzerinden yorumlayıp nefret yayıyorsunuz diye eleştirmişim, tweet atmışım. Kimi eleştirmişim? Zeki Bahçe'yi. Zeki Bahçe demiş ki sen bir psikoloğa git Üstün Dökmen. Bakalım ne gibi bir sorunların varmış. Bitmedi başörtülerle olan öfkeniz, kibirli bakışınız demiş. Ben de diyorum ki bitmedi sizin başörtüleri sömürme hayalleriniz, sömürme isteğiniz. Bırakın başörtüleri de. Bırakın ya. Çünkü Üstün Dökmen'in derdi başörtülerle ilgili değildi.
Bütün kavramlarla ilgili eleştirisini yapmış, uyarısını yapmış ve o açıklaması sadece ve sadece Üstün Dökmen hocamızı bağlar diyorum. Ve bir de Engin Özkoç'la ilgili bir paylaşım vardı. Gördünüz mü bilmiyorum. Bir videosunu almışlar Engin Özkoç'un. O videonun sadece bir bölümünü kullanmışlar ve demişler ki işte Engin Özkoç Türkiye'de eyalet sistemini savunuyor. Oysa işin aslı öyle değilmiş. Hatta ben de bazı arkadaşlarıma gönderdim. Dedim ki ya Engin Özkoç gerçekten böyle bir şey ifade etmiş olabilir mi Cumhuriyet Halk Partisi? Türkiye yirmi beş eyalete bölünecek ve bununla ilgili her eyaletin kendi yasası, kendi kanunu olacak gibi bir şey söylüyor zannedersem. Bununla ilgili bütün muhafazakar kesim, bütün ülkücüler, milliyetçiler bununla ilgili Engin Özkoç'a ve dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'ne saldırıya geçmişlerdi. Ama Engin Özkoç bununla ilgili bir açıklama yaptı, bir, bir video paylaştı. Çok uzun bir video ama birinci şıkkını ben okumak istiyorum. Diyor ki bir. A K P sülükleri yalan videolarla yine hakkımda algı yaratmaya çalışıyor. Sözde Türkiye'nin yirmi beş eyalete ayrılmasını istiyormuşum. Rahatsız olduğum için değil, toplumun bu sülükleri tanıması için videonun tamamını paylaşıyorum demiş. Ben de buradan size izletmek istiyorum. Bakalım Engin Özkoç gerçekten ne demiş ve kimi kastetmiş?
Barış süreci diye adlandırılan süreç Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir kere görüşüldü. Bu görüşme basına ve kamuoyuna kapalı bir şekilde kapalı oturumda yapıldı. Kapalı oturumda yapılan konuşmalar bir milletvekili tarafından açıklanırsa bu suçtur. Ben de sizin televizyonlarınızda daha önceden açıkladım. Şimdi bir kere daha açıklıyorum. Bu önemli olduğu için açıklıyorum. Ben bu suçu işliyorum. Bu suçu vatanımı sevdiğim için, milletimi sevdiğim için, ülkemi sevdiğim için yapıyorum. B D P'nin grup başkan vekili çıkmıştır. Orada demiştir ki biz Türkiye'nin yirmi beş eyalete bölünmesini istiyoruz. Eyalet başkanlarının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmesini istiyoruz. Her eyaletin yeraltı zenginliğinin kendisine ait olmasını istiyoruz. Eyaletlerin özerklik hakkının saklı olmasını istiyoruz. Türkiye'de iki tane kurucu unsurun olmasını istiyoruz. Birisi Türk kurucu unsuru, diğeri Kürt kurucu unsuru. Şimdi tüm bu süreç söylendikten sonra
Siz şimdi bir taraftan
Şimdi o biz diye başlayıp H D P'lilerin söylemlerini dile getirirken Engin Özkoç birileri almışlar, o bizden sonrasını yayınlamışlar. Tabii ben de dinleyince ya dedim ya böyle bir şey olabilir mi ya? Gerçekten Türkiye'nin kurucu unsuru Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir milletvekili böyle bir şey söyleyebilir mi? Sonra sosyal medyaya girdim. Bununla ilgili paylaşımları gördüm. Twitter'a ve Google'da araştırdım. Tabii bu video denk geldi. Ben de sizinle bunu yorumlamak istiyorum ve bir şeyi anımsatmak istiyorum. O H D P milletvekilinin söylediği o yirmi beş eyalete bölünsün Türkiye dedikleri var ya, eyaletlere bölünsün. Aslında onu daha önceden biri dile getirmişti. Biliyor musunuz kim dile getirmişti? Türkiye'nin eyaletlere bölünmesi gerektiğini söyleyenlerden biri kimdi biliyor musunuz? Ey milliyetçiler, ey AK Partililer. Söyleyeyim mi? Ha? Sıkı dur, sıkı durun ya. Sıkı durun. Recep Tayyip Erdoğan dile getirmişti bunu. Girin yazın Google'a Recep Tayyip Erdoğan'ın eyaletlerle ilgili söylemlerini bulun.
Tam aksine eyalet yapılanmaları o güçlü ülkelerde çok daha süratle kalkınmayı getirir. Ve demokraside özellikle siyasi rekabeti getirir. Bu güçlenme alametidir. Gelelim bizim kendi tarihimize. Osmanlı'ya baktığımız zaman o güçlü Osmanlı'da mesela çok daha enteresan şey var. Mesela Lazistan eyaleti var. Kürdistan eyaleti var.
Ben burada onu söylemiyorum. Biraz da kendiniz araştırın. Böyle algı yaparak bir yere varamazsınız ya. Bir yere belki birilerini ikna ediyor, ediyor olabilirsiniz ama sonuçta biri çıkıyor benim gibi işin aslını öğreniyor ve geliyor size buradan anlatıyor. Lütfen, lütfen bu yaptığınız insanlığa sığmaz. Sığmaz. Vicdana sığmaz. İkiyüzlülük, riyakarlık ve aynı zamanda iftiradır ya. Ayıptır, günahtır ya. Bir de Müslümanım diye geçiniyorsunuz. Vallahi yazık. Ve anketimiz devam ediyor. Birazdan sonunda anketi size anlatacağım. Okuyacağım anketteki son durumu. Bir önceki videoda o konuya değinmiştim. Anket düzenlemiştik. Anketi anımsatayım isterseniz. Ya başlığı anımsatmak istiyorum size. Hem Sen Ne Dersin kanalının Twitter hesabından hem de YouTube kanalımız YouTube, YouTube Sen Ne Dersin YouTube kanalımızın topluluk sayfasında anket düzenledim. Anketle ilgili bir takım eleştiriler geldi. Neden böyle yapmaya çalışıyorsunuz? Neden milletin kafasını karıştırıyorsunuz diye bir takım söylemler oldu. Soru şuydu. Eğer oy kullanmadıysanız linkleri tekrar altına paylaşacağım bu videonun. Girin, oy kullanın, düşüncelerinizi paylaşın. İster Twitter hesabından ister YouTube kanalımızın topluluk sayfasında bu anket devam ediyor ve aktif. Hatta ikisinden de oy kullanırsanız daha iyi olur. Şöyle Twitter'da yaptığımız anketteki son durum şu anda tam bilmiyorum ama şöyle bir soru var. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu olursa Millet İttifakı dışında kalan diğer partiler Mansur Yavaş'ı aday göstermesi halinde kime oy verirsiniz? Sen ne dersin diye sorduk. Girin oy kullanın arkadaşlar. Ve güzel bir haber var. Bomba haber. Mesela haber aynen şöyle. Türkiye'de dev dev altın rezervi bulundu. Nasıl? Altın rezervi mi? Evet, altın rezervi bulunmuş. Koza Altın diye bir araştırma, altın araştırma bir şirket var. Eskişehir Kaymaz'da yirmi bin onsluk potansiyele sahip altın kaynağı tespit ettiğini duyurmuş. Ben de dedim ki hadi yine iyisiniz ya. <laughs> Koza Altın Eskişehir Kaymaz'da yirmi bin onsluk potansiyel altın kaynağı tespit ettiğini duyurdu. Jelibon rezervinden sonra jelibon rezervinin üstüne bu haber ilaç gibi geldi. Ya dur, daha jelibon rezervinin şeyini hazmedemedik ya, bulduğumuz jelibon rezervini hazmedemedik, öyle değil mi? Ama altın rezervi bulmuşuz. Çok ilginç değil mi? Her seçimlerden önce altın rezervi buluyoruz. Doğal gaz, doğalgaz rezervleri zaten bulduk ama muhtemelen bundan sonra petrol ve doğalgaz rezervinin bulunduğu haberleri artacaktır, devam edecektir diye düşüneyim, düşünüyorum. Takipte kalın. Siz de bu haberleri izleyin. Ve Fatih Tezcan. Fatih Tezcan bizimle ilgili, bizim daha önce yaptığımız röportajla ilgili bir paylaşım yaptı. Fakat dün o paylaşımı değerlendirdim ama paylaşımdan sonra Fatih Tezcan bir açıklama yaptı. Diyor ki ben cezaevine giriyorum ama Fatihler Milli Gençlik Akademisi'nin sabit giderleri gerek personel gerek kiralar gerek faturalar olarak çok yüksek. Lütfen ben içerideyken desteklerinizi eksik etmeyin. Allah'a emanet olun ve dua edin. Gerekli bilgiler burada diye paylaşmış, yardım istiyor Fatih Tezcan. Acaba gerekli yerlerden, malum yerlerden beklediği desteği bulamıyor mu Fatih Tezcan? Neden peki? Peki neden içeri girmiş? Neden hapse girmiş? Neden kodese girmiş? Hemen Kerim Müdür diye bir kullanıcı paylaşmış. Diyor ki resmi belgede sahtecilik, tehdit, yaralama, çocuk kaçırma gibi suçlardan sabıkası olan, cemaate övgüler yağdıran, Atatürk'e hakaret eden Fatih Tezcan cezaevine gireceğini duyurdu. Fatih Tezcan cezaevine şu anda girdi mi girmedi mi bilmiyorum ama Atatürk düşmanı olduğunu biliyoruz. Ben çok merak ediyorum. Bu konuyu canlı yayında, akşam canlı yayında değerlendireceğim. Lütfen takipte kalın. Canlı yayını da kaçırmayı, izlemeyi unutmayın, kaçırmayın. Ve ilginç, ilginç bir şey oldu. Dün markete gittim. Atıştırmalık bir şeyler alacaktım. Baktım Ülker'in bu Çiziç diye bir ürünü var. Severim kendisini, <laughs> Çiziç'i. Yeni bir ürün çıkarmış. Zeytinli. Hadi bakayım dedim, şunun tadına bir bakayım dedim. Aldım. Çayımı da koydum. Tam yudumluyordum. Kırdım. Bir ısırık attım. Bir de ne göreyim. İşte bakın fotoğrafı bak burada var. İçinde kıl çıktı. Bakın kıl çıktı. Yeni bir ürün. Ülker gibi köklü bir markanın, bir holdingin, bir şirketin ürününde kıl çıktı ya. Çıkabilir. Elbette ki çıkabilir ama bildiğim kadarıyla bu ürünler el değmeden hazırlanıyor. O kıl nerede çıktı? Ben de dedim ki az önce Bursa'da Fomara Meydanı'nda, Fomara Market'te, Akur Market'ten Ülker Çiziç'in yeni çıkan zeytinli ürününün tadına bakmak için satın aldım. İçinden bir adet hediye çıktı. Hediye çıktı. Ne çıktı? Kıl çıktı.
Kıla kıllık olsun diye sizinle paylaşmak istedim. Buyurun afiyetle bakın. Siz de buyurun afiyetle baktın. Bakın sırf kıla kıllık olsun diye. Sonra tabii Ülker'i aradım ben. Zannedersem bugün aramışlar sabah erken saatlerde. Ben de uyuduğum için cevap veremedim. Belki pazartesi günü bir daha ararlar. Ve ilginç. Demek ki bu, bu tür şeyler olabiliyor. Önemli değil. Elbette ki olur. Sonuçta makine yapıyor. Düşmüştür bir yerden ama Ülker gibi bir markanın ürününde böyle bir şey çıkıyorsa eh yani sıradan bakkalları, sıradan marketleri ya da sıradan fırınları eleştirmeyelim, kızmayalım ya. Ve Ümit Hoca, Ümit Özdağ bir paylaşım yaptı. Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili bir paylaşım. Bunu zannedersem buradan da değerlendirmiştim ama izleyelim ya, bir kez daha ben size izletmek istiyorum. Bakalım Recep Tayyip Erdoğan'ın yıllar yıllar önce mevcut, kendisi daha iktidar olmadan önce mevcut hükümeti eleştirirken neler demiş. Bakın bakalım neler demiş. Tanıdık gelecek mi?
Yani bu ülke bu hale geldiyse, bugün benim Anadolu'daki vatandaşım konteynerlardan evine çöp, rızık topluyor, götürüyorsa, hafta pazarlarının atıklarını toplayıp evine götürüyorsa, meydanlar açız açız diye bağırıyorsa, evinin kirasını ödeyemiyorsa, suyunun parasını ödeyemiyorsa, elektriğinin parasını ödeyemiyorsa ve artık yandım Allah diyorsa benim halkım, vatandaşım, yüzde yirmi beşi açlık sınırının altındaysa, yüzde ellisi yoksulluk sınırının altındaysa, bu hale Türkiye'yi kim getirdi? Bu hükümet getirmedi mi? Rakamlar ortada ve bu hükümetin ortakları olarak bunun sorumluluğunu taşımıyorlar mı? Şu anda ayrılan yedi tane bakan var. Bu yedi tane bakan bu hükümetin içerisinde üç senedir bulunmuyor muydu? Şimdi bunlar tamamıyla adeta sütten çıkmış ak kaşık gibi tertemiz oldular, pırıl pırıl oldular ve yepyeni olarak bu ülkede takdim edilmek isteniyorlar. Bunu, şunu bilmenizi isterim ki ne siyaset kurumlarının diğer partileri yutar ne de bu millet yutar. Millet bunların hepsini çok iyi biliyor. Bakın, zaman şöyle biraz daha ilerlesin, bir seçim satım haline girildiği zaman arşivlerin hepsi açılacak, hepsi gözler önüne serilecektir. Yani bu millet bu kadar da unutkan değil. Bunların hepsi hatırlatıldığı zaman neyin bedelini kimlerin ödemesi gerektiği ortaya çıkacak.
Aynen öyle ya. Ya bu kadar olur kardeşim ya. Yıllar yıllar önce Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan eski AK Parti, şey eski neredeydi? Refah Partisi'ndeydi değil mi? Evet, Refah Partisi'ydi o zaman ya da belediye başkanı mıydı? Bilmiyorum, AK Parti'yi kurmuş muydu o? Şu videoda anlattıklarını o zaman söylemiş ama bugün birebir tıpatıp hiç farkı yok. Aynen bugün kendisi yaşatıyor bu halka.
E, evet, aynen söylediklerini vatandaş söylüyor. Seçim sattığına girdik ve bunların hepsi tek tek, tane tane Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önüne gelecek ve bu vatandaş unutmuyor diyor ya. Evet, unutmuyor. Bunların hepsinin hesabını tek tek, tane tane soracaktır. Ben demiyorum ha. Recep Tayyip Erdoğan daha yıllar öncesinden söylemiş. O yüzden lütfen AK Partililer, M H P'liler bana kızmayın. Sorun, sorgulayın. Ortakları diyor ya Recep Tayyip Erdoğan dönemin, o dönemin iktidarını eleştirerek. Bu arada Recep Tayyip Erdoğan'ın eleştirdiği dönemin iktidar ortaklarından biri kimdi biliyor musunuz? Devlet Bahçeli'ydi. Bugün Recep Tayyip Erdoğan'ın, A K P'nin en büyük destekçisi kim? Devlet Bahçeli. Ne büyük tesadüf değil mi? Her başarısızlığın altında nedense ya da her ne, ne denir ya? Doğru cümleyi bulamadım ama siz benim ne demek istediğimi anladınız. Bakın ya, ben bir şey demiyorum. Her şeyi Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan demiş zaten. Ve bir haber düştü. Haber ne biliyor musunuz arkadaşlar? Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti'nin kuruluşunun yirmi birinci yılı münasebetiyle AK Partili vekillere ve üst düzey yöneticilerine Cumhurbaşkanlığı amblemli ve Erdoğan'ın imzasını taşıyan bir saat hediye etmiş. Ve saatin fiyatının bin yedi yüz euro olduğu söyleniyor. Arkadaşlar bin yedi yüz euro. Yaklaşık ne kadar ya? Hemen ben şuradan bir hesap yapmak istiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle bir hesap yapayım bakayım. Hesap makinesini çıkarayım şurada. Şöyle şuraya şu hesap makinesini alayım. Bakalım bir euro kaç paraymış? bin yedi yüz euro kaç, kaç T L? Bakalım kaç T L yapıyormuş. Şöyle kaydırayım biraz şuradan, siz de görün. Evet, bin yedi yüz euro arkadaşlar otuz bin dokuz yüz dokuz lira seksen bir kuruş yapıyor. Peki otuz bin dokuz yüz, yani otuz bir bin diyelim biz ona. Çarpı iki yüz seksen altı eşittir sekiz milyon sekiz yüz altmış altı bin lira yapıyor arkadaşlar. Yani Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın verdiği o kol saatleri var ya, Cumhurbaşkanı amblemli ve imzalı kol saati, kol saati milletvekillerine, sadece milletvekillerine hesapladım ha. Diğer üst düzey AK Partili yöneticilerin ne kadar olduğunu bilmiyorum. Biz sadece milletvekillerine hesapladık ve sekiz milyon küsür T L para yapıyor arkadaşlar. sekiz milyon sekiz yüz altmış altı bin yaklaşık olarak böyle bir para yapıyor. Bu Cumhurbaşkanlığının bütçesinden çıkıyor. Cumhurbaşkanlığının bütçesi nereden çıkıyor arkadaşlar? Hı? Senin, benim, hepimizin cebinden. Peki bununla ilgili tabii itiraz geldi. Hemen itiraz geldi. Size o itirazı da Hamza Dağ, şöyle onu da göstereyim. Hamza Dağ, yalanınız batsın. Her zamanki gibi eleştirecek bir şey bulamadığınızda o koca yalan, yalanlarınıza sarılıyorsunuz. Hazımsızsınız, yüzsüzsünüz diyor. Ama ortada bir saat var. Tartışılabilir. Saatin fiyatı o kadar olmayabilir ama gerçekten böyle bir kol saati Verildi mi, verilmedi mi? Yalan diyor. Peki bugüne kadar AK Partililerin gerçek olup da yalanladıklarının sayısını biliyor musunuz? Peki kime inanıyorsunuz ya da öyle söyleyeyim. Kime inanıyorsunuz? Bu haberleri mi yoksa Hamza Dağ, Sayın Hamza Dağ Beyefendinin sözlerine mi? Ne dersiniz? Sizce kim yalan söylüyor? Medya mı? Gazeteciler mi? Muhalefet mi? Yoksa Hamza Dağ mı? Hı? Biri gerçeği söylüyor ama bilin bakalım hangisi? Bir de beğenilere bakayım bakayım. Beğenilerim var. Beğenilerde durum neymiş ona bir de bakalım. Şöyle bir şey beğenmişim. Aykırı nokta com nokta tr'de paylaşılmış bu. Dünyayı gezen Türk YouTuber Meksika'ya alınmadı. Bizi Türkiye'den gelen kaçak mülteci sıfatıyla gördükleri için ülkeye almadılar. Bırakın uçakla ülkeyi uçmayı, uçağa, uçağa dahi almadılar demiş. Biraz dinleyelim mi? Biraz uzun bir konuşma. Bakalım vatandaş ne demiş?
Normalde bugün sizlere doksan yedinci ülkem Meksika'dan merhaba diyecektim ama Türk pasaportumuz olduğu için bizi Meksika'ya almadılar. Aylardır yollardayım, size bunu söylemeye çalışıyordum. Yaklaşık on bine yakın Türk'ün Amerika sınırlarından kaçak geçtiği için bizleri şu anda Meksika'ya e-vize anlaşmamız ülkeyle olmasına rağmen almıyorlar. Yani online olarak doldurduğunuz bir formla turist olduğunuzu kanıtlarsanız Meksika'ya vize normalde gerekmez. Sadece o dokümanı alıp ülkeye girmeniz yeterliydi. Ama ve lakin bizi almadılar, uçağa dahi bindirmediler.
Şimdi arkadaşlar uzun bir video kesiyorum ama orada ilginç bir nokta var. Diyor ki yaklaşık on bin kişi Türk vatandaşı Meksika'dan Amerika'ya ya da Amerika'dan Meksika'ya her neyse girmeye çalıştığını iddia ediyor vatandaş. Türk vatandaşı birçok ülkeyi gezmiş, ilk defa Meksika'ya girerken Türk pasaportu taşıdığı için alınmamış. Uçağa dahi almamışlar ve orada bir yerde bekliyor. Bekliyor. Hala vatandaşımızın son durumu nedir bilmiyorum. Böyle bir haber var. Ben de bunu beğenmişim. Bakalım başka neleri beğenmişim. Ve Atatürk düşmanları o kadar arsızlaştılar ki, o kadar ayyuka çıktılar ki artık bize edilen hakaretlerin haddi hesabı yok. Twitter'da birileri paylaşmışlar. Hatta Oda T V haberi yapmıştır. Muhtemelen görmüşsünüzdür. Oda T V'nin yaptığı haber doğrultusunda bizim o Atatürk düşmanı ile ilgili yaptığımız Tarık'ın yaptığı o tartışmaya tartışmayı almışlar. Arap YouTube'da, YouTube'da ya da sosyal medyada altyazı yapmışlar. Arapça altyazı yaparak bunu paylaşmışlar. Ve Oda T V'de bunun haberini yaptı. O paylaşımdan yola çıkarak bize edilen hakaretlerin haddi hesabı yok. Ya Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz ya Atatürk'ün kurucusu olduğu ülkede. Ama neler yaşıyoruz neler. Hemen böyle bir beğeni yapmıştım ben. Ersan Şen'in sözleri üzerine bir video var. Onu paylaşmak istiyorum. Birileri Atatürk'ün görüntüleri üzerine böyle bir video hazırlamışlar. Kapanışı da bununla yapmak istiyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Akşama canlı yayın var. Unutmayın. Kimseye de söz vermeyin.
Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret ediyor. Hatırasına hakaret ediyor. Sövgü var orada. Ya bu Mustafa Kemal Atatürk kim diye merak ettim ben. Ya bu adam Osmanlı Paşası. Trablusgarp'ta Türk askerinin üzerine uçaktan bomba atana ilk uçak savarı icat eden insan. Tüfekle. Sonra Filistin'e geçiyor. Filistin'de son savaşan Osmanlı Paşası. Çanakkale'ye geçiyor. Diyarbakır'a geçiyor. Bitlis'e geçiyor. Sonra yetmiyor. Yetmiyor ya. Nayaş dediler ha. elli yedi senelik ömrünün çocukluğu dışında her saniyesini bu millete biz buralarda konuşalım. O da çıksın rahat rahat o minberde Mustafa Kemal Atatürk'e kendisine hakaret etsin diye kurtarmış. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda ne söylüyor? Ben size söyleyeyim gitmeden önce. Dünya peşinde koşuyor ya. Ben bizi seyreden gençler ön yargılı olmadan şunu söyleyeyim. Lütfen bizim kaynaklardan okumayın ya. Yabancı diliniz var. Ne yazmış Amerikalı? Kanadalı ne yazmış? İngiliz ne yazmış? Hayatta en hakiki mürşit ilimdir demiş ya. Geldikleri gibi giderler demiş. Ben size çekilmeyi değil ölmeyi emrediyorum demiş. Başka bir şey daha demiş. Hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satı bugün gezdiğin bu topraklardır, konforunla istediğin gibi ona hala hakaret edebildiğin. Nefret et kardeşim Atatürk'ten lütfen. Sevme onu ya. Sevme ya. Ama hakaret etme, yapma. Bizi incitme, bizi kırma. Yapma, bu hakkın yok senin. O bizim kırmızı çizgimiz. Bizi üzme. Rum yapar bunu. Yunan yapar bunu. Çünkü onları denize dökmüş, o küfreder. Onun hakkı. Etsin onu. Ama sen burada Türkiye Cumhuriyeti topraklarında Ayasofya'nın minberine çıkıp devlet erkanının gözüne bakıp Mustafa Kemal Atatürk'e, onun silah arkadaşlarına hakaret edemezsin, beddua edemezsin. Men ediyorum seni. Ve bunu konuşurken de Türk milleti adına konuşuyorum, kendi adıma da konuşmuyorum. Bir bozkurt ya, bir ecdat ya, ata. Mustafa Kemal Atatürk demişim buna. Ya insan ecdadına hakaret ettirir mi ya? Sayın Cumhurbaşkanı onun koltuğunda, makamında oturuyor ya. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı ya. Türkiye Cumhuriyeti'nin banisi, kurucusu, kurtarıcısı.